Dün resmini gördüm ve geçmişe döndüm.
Geçmişe döndüm.
Geçmişe geçmiş olan.
Tidin tidin tidin.
Tidin tidin tidin.
Vututu vututu vututu.
Vututu vututu vututu.
Ve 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 ileride bir gün üniversite diplomamızı araştırıldığında biz diyeceğiz ki bakın okuduk. Bunlar da anılarımız.
Bunlar da kanıtımız efendim.
Hayır, okulda oldu.
Arkada nedir?
Evet.
Tidin tidin.
Sanki okuldayız yani.
Hey hey hey, what's happening YouTube? Ege Fitness Beckham is actually always in business. Bugün mimarlık okumak stratejik olarak doğru bir kötü karar mı?
Bunu tartışacağız.
Aşırı açılış yapmadım ben.
Sana bir şey mi dedi?
Ya bu işin sonu vlogla mı bitecek acaba?
Bitsin mi?
Bak bilmiyorum. Kesin bu aradan vlog konulacak.
Yarın bu arada koyabilirim. Bize vlog çekeceğim ama.
Bize vlog da şeyden başlıyor bir ay öncesinden.
Evet. Erken zaten.
Bunlar birer draft çocuklar.
<laughs>
Hayır, bayağı oturuyor falan dedi.
E vizenin şeyini yapıyoruz zaten.
Hı hı. Doğru, buradan birkaç hafta öncesinden böyle birkaç kere göreceğiz.
Haksız mıyım? Evet, biz vizeye zaten bir buçuk ay önceden başlıyoruz farkındaysanız.
Helal olsun be bize.
Okulun ilk gününden başladı.
Evet.
Ne oldu şu an, ne çekiyorsun sen?
Doğru.
Mantıken. Vize vlog.
Vize vlogu.
Vize vlogu şimdi mi başladın?
Evet.
İki haftalık.
Ama şimdi mantıken okulun başından beri bunun için uğraşmıyor muyuz? Vize için uğraşmıyor muyuz?
İlk gün daha, daha ilk gün ilk dakikalar.
Evet. Ama beşinci haftada başlama kararı alma sebebini anlamadım.
Ee, hazır burada toplanmışız okulda.
Açıkla. Açıklama açıklamalarda.
Bir daha ne zaman böyle toplanacağız diye düşündüm.
Ya biz genelde böyle toplanıyoruz Özgü, merak etme.
Ne olmuş, ne olmuş? Ne oldu?
Hadi gidelim ya.
Oha, Özgün'ün babaannesini traktör mü ezmiş?
bir nokta iki metrede Bak Patex kapağı buldum.
Ne?
Çünkü bizimkinin kapağı kayboldu. Ben de gidip bir Patex'ten çaldım.
<laughs>
<laughs>
İyi yapmışsın. Çalıyor, çırpıyor
İyi yapmış bu arada.
Ya ama yapıyor be.
ama yapıyor be.
Bir daha yapın.
Yani yalandan olacak ama bu sefer.
Olsun.
Çalıyor, çırpıyor ama yapıyor be. Özgü Hanım.
Tamamdır. Bu senin telefonun bu arada farkındaysan.
Özgü Hanım evet. Evet.
Few moments later.
Hayır.
Niye peki?
Aa, gösterin. Çünkü Artvin'deki eczane...
Bebek kimdi bebek demişti? Sonay mı bebek demişti?
Aa, Artvin'deki eczaneyle şey bir mi mesela?
Şununki neydi? Maaşını söyle arkada.
Haydi bastı şanlı kartalım.
Al bu da mekan.
Fener için baba
Onu ayrıca çekeceğim.
Tamam.
Bakın bu da mimarlığımızın bebeği.
Sosyal kelebek.
Bebek.
Social butterfly.
Yanlış yer. Aferin.
Gözüküyor mu ki? Ama böyle çok karmaşık gözüküyor şu an.
Yes. Gösterdim.
Evet. Tam bir
Bak. Şey oynuyor gibi.
Ne ne oynuyor gibi?
Erik dalı gevrektir.
Çayır çimen geze geze.
Hayır, erik dalı gevrektir.
Gökçe, Gökçe, onları bırak ve bana öğrettiğini oynayalım.
Aa evet. Üç ayak mı?
Hızlı.
Ben biliyor muyum? Özgü buraları şimdi hızlandırıp böyle gösterin bakayım bana. Sağ, sol.
Ama ben çok kötü bir yerdeyim.
Sol. Ha, ben bunu biliyorum galiba.
Tamam. Egemen gel.
Hayır.
Ben bu işe hayatta girmem.
Bayağı zıplıyor, biz ne yapıyoruz?
Hayır, tamam yap, yapamıyorsun oğlum sanıyor.
Tamam.
Yok, yapamam.
Oo ne dedi?
Bir
Oy.
Sen yapabiliyor musun?
İstemiyorlar seni Özgür.
Bir çıkın tek başına Gökçe yapsın lütfen.
Gökçe, o zaman yüz bir.
Tamam, Gökçe bir daha yapsın, ben oradan öğreneyim. Ama şarkı yok.
Çayır.
Ya.
Hayır, olmuyor. Ay yanlış başladım. Dur şarkı açacağım sana.
Tamam.
Heyecanlandım.
Özge lütfen.
Ben denemedim.
Dağ başında soğuk varmış.
Tamam. Aldım, aldım, aldım. Hallettik. Çok ısındı ha.
Ya şuraya bir yuvarlak çizsek.
Müziğin sesini duymayanlar dans edenleri deli zanneder.
Dans edenleri deli sanılır. Ay.
Şeyin adı neydi? Üç ayak. Evet, Özgün'ün takipçilerinde acaba var mıdır şeyler?
Çök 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 çök. Çök çök.
Ne oldu? Ne yapıyoruz şu an? Ama birinin, birinin onun gibi durması gerekiyor.
Ben teknik direktör oldum.
Neyi dur?
Dur, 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 dur.
Bakayım şarkıya.
Dur bir dakika. Bir daha çök. Şöyle bir yuvarlak yapıp mimarlık okumak doğru bir karar mı baştan yapmadık mı?
Ama ciddi bir yüz olmalı.
Evet.
Böyle konuşalım videoda.
Hatta açılışımızda şey, hey hey hey, what's up hey YouTube. Aa,
Şarkıya bakmak istiyorum.
Sakın ne oldu?
Şey, aklıma ne geldi? Tam böyle yatınca.
Few moments later.
Söyleyeceğim.
Böyle böyle.
Gerçekten
Tamam oldu galiba.
Ya düşmanlığı çekemedim.
Ya yuh ya.
Aa, bir daha şimdi bir kere daha düşüyor.
Yok.
<laughs> Hadi bir daha düş.
Egemen. Dur çık çık çık.
Ay.
Egemen gel. Çık çık çık. Gel. Son gün çık. E, çık evladım.
bunu yapmak için bekliyordum.
Ama daha büyük bir şey bebe bebe
Uçayım mı o tarafa da? <laughs> Efekt olarak.
Evet. Evet. Yani ciddi uçacağım.
<laughs>
Gelsene
Aa, dur bir dakika.
Dur bir daha yapıyorlar galiba.
Bak. Egemen.
Arkandaki sandalyeyi çek.
Tamam ben yere tutuyorum.
Özgür. Topal oynadığımız videoyu hiçbir yere koyamazsın, tamam mı?
Koyarım.
<laughs> Egemen nasıl çekmedi sen şu an?
Koydum.
Amacım uçmak ya.
Ya. Hadi bir daha yapın.
Ya o.
Son.
Ya kaç kere düşeyim ama ya.
Son. <laughs> Son. Son. Hadi. Son.
Uçuyor muyuz, zıplıyor muyuz?
İkisi de.
Hayır. Yukarıya mı, inmeye mi?
Fark etmez, ben kendimi geri atarım.
Tamam.
<laughs>
O da o kadar öğrendim bunu ya.
Dünyanın en iyi e, çakma yere düşüşüydü.
Hiç kimse seni çekmiyor Özgü.
Aa, hadi beni çekin.
Geç ama oyna. Topal oyna. Hadi bakalım.
Ben de omuz atıyorum.
Ne yapıyoruz?
İntikam vakti.
Bilmiyorum, beni çekecekmiş Gökçe.
Özgür.
Eray'a omuz atarsa Eray kendini yere fırlatabilir onu.
Gel vur. Tamam, vur. Vur.
Ya bak ben vuramam.
Vur. Ee, atamadık.
Ne? Ne dedin aslında?
Vursana.
Yo.
Egemen bana hareket eden bot.
Ya alırım.
Aa, ne oldu?
Şiddete hayır. Bu kanalda şiddet yok.
Bu kanalda yaralarımıza ilaç buluyoruz.
Deyip ama birileri kafalarını çekti mi?
Değil mi Özgür? Dur bir daha.
Tada.
Yani hiç.
Evet Özgü.
Ya o alışamadım.
Ödevin seni bekliyor. Hani bu vize vlogtu?
Bekliyorum.
<laughs>
Vize vlog ama henüz vizelik bir şey yok.
Benim bu şiirde de yenecekler bir sorunlar.
Henüz daha doğmadı.
Hmm.
Abla, üç beş bir şey yok mu abla?
Doğacak, henüz doğmadı. İnşallah.
Bakın burada slot var. İnşallah sesim geliyordur.
Kimin?
Aa.
Gelmişti.
Niye, niye, niye tek başıma oynayayım?
Aa! Herkes Özgü'yü alkışlasın.
Gidebilirim. Ne oldu?
Özgü'yü alkışlamak lazım.
Anlamıyorum ama poz verebilirim.
Ha, ne oldu?
Alkışlayın.
Son gün düşünce.
Bak bana
Kimin?
Kaç kaç?
Bak.
Bilmiyorum ama çok havalıymış.
Kimin?
Salak alacağım böyle koş.
Aa, üzüldük.
Bugünün nazarı.
Hayır.
Tidin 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 tidin.
Evet, Eray'dan jonglörlük dersleri.
Anlat. Türkçe anlamını sormadım.
Ben de ne kadar gıcık bir dış sesim ya.
Evet, evet.
<laughs> Sadece olayın adını söylüyorum.
Hey hey hey, what's up on YouTube? Ege Fitness, back in business, actually always in business. Bugün kızın kalbi niye yok? Niye bizi üzüyorlar? Ve niye bizim umutlarımızla oynuyorlar? Ve yardımcı konuk Enes Egemen son geliyor. Evet. Egemen Bey.
Ben arkada arka isteyen seyirciyim, onlar alkışlamıyor.
Egemen Bey. Egemen Bey.
Evet.
Ee, psikoloji hakkındaki fikirleriniz. Tamamdır. Nehir Hanım. <laughs> Ne haber?
Senden ne?
İyiyim ben de. Sizlerin kalbi niye yok ve bizi niye üzüyorsunuz?
Çünkü bunu hak ediyormuşsunuz.
Ne?
Aa, yu
Ne dedi? Yuh.
Dış kaynaklar böyle söyledi.
yu yu. Özge Hanım buyurun, buyurun.
Bana niye döndün la?
Buyurun.
Efendim.
Siz niye insanlara sokağın ortasında hayır diye bağırıyorsunuz?
Çünkü insanlar çok acımasız.
Ve burada masum erkeklerin ne günahı var?
Ben ama niyetini bilemem. Niyetini önceden belli edeceksin. Bana bir anda durup dururken Özgü dersen ben de öyle anlarım.
Niyetiniz? Özgü Hanım, Özgü Hanım, ben, ben sizin bugüne bugün on beş yıllık arkadaşınız, on yıllık da kardeşinizim.
Doğru diyor.
Ben size ne yaptım? Ben size ne yaptım?
on beş artı on yirmi beş yapar.
Paralel evrenler dahil.
Hmm, anladım. Yine yapacağım. Pişman değilim. Aklım hala yapamadıklarımda.
Peki, peki benim kalbimde açtığınız yaralara ilaç bulacak mısınız?
Böyle bir dram
İlaç bulabilecek misiniz?
mevcut değil.
Ürettirecek misiniz?
Hayır.
Bana ilaç bulmayı niye istemiyorsunuz?
Hak etmiyorsun.
Zaten.
Erkolar hiçbir ilacı da hak etmiyor. Her türlü şeyi de hak ediyor. İlaç hariç. Söyleyeceklerim bu kadar.
Havaya
Sabah programı gibi oldu. Sahur. MimFak'ta sahura doğru.
Aa, dur dur dur.
Program.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Diyeceğim ben bu videoyu vermemiş miydim ya?
Bismillahirrahmanirrahim.
MimFak'ta sahura doğru.
Özgü Hanım, Özgü Hanım.
Evet. Onu açayım hatta.
Bu alemleri yaradan bir Rab var ise senin çayındaki şekere bile bir tat veren ya Rab. Siz niye Allah'ın varlığını reddediyorsunuz?
Yuuu.
Özgü neden kızardı?
Bir gün bir sahabe çölde yürürken bir karıncayla karşılaşır ve der ki ey karınca, ay ay ve karınca der ki yapma ya Rab, yapma, bana bunu etme ve ekler.
Ekler.
Tamam.
Hangi ekler? İyilik ekler.
Nereden aldı acaba?
Ekler demeye çok tatlı çocuğu.
<laughs> Ben aklıma o gelmişti benim de. Ekler.
Ekler bak, ince ince bak, orada uzana bak.
Tatlı olan.
Ve ekler. Oo, keşke orada şey yapsaydım.
Ayıktın değil mi?
Bir daha ve eklerde.
Dur.
Özgü
A-
Sizin
kesersin.
ama şuraya geç.
kamera da uzaylı.
Az önce açıya, açıya geç.
Özgü kesersin. Ha.
Ve ekler.
Ve ekler.
Çöktüğünüz fotoğrafı da kapak fotoğrafı yap.
Bye bye. Bay bay Özgü'nün takipçileri.
Bye bye.
Bu kız hep kendine özgü.
Ben son bir nasihat ile bitirmek
Kesinlikle biz de ona.
Sen şiir okumayacaksın daha.
istiyorum. Tam okuyayım, sıkıntı yok.
Bekle.
Kendinize çok iyi bakın.
Bizim inmemiz lazım.
Evet.
Özgü ne söylüyorsa doğrudur. Özgü ne söylüyorsa haklıdır. Ve Özgü'yü çok seviyoruz.
Bravo.
Hadi gidip sahur yapalım, yemeğimiz gelmiş.
Bravo. Hadi. <laughs> Yemeğimizi alma konuşuyorum. Yemeğimizi almaya gidiyoruz. Bay bay. Kameraya da vurdum. Aa, kapatamadım. Kimin telefonu bu?
Özgü.